Mart bin dokuz yüz yirmi iki, Almanya'nın kırsalında Hinterkaifeck adlı sessiz bir çiftlikteyiz. Bir sabah ev sahibi karda tek sıra ayak izi fark etti. Ormandan geliyordu. Doğrudan evin arka kapısına kadar. Ama dışarı çıkan iz yoktu. Sanki biri eve girmiş ve kalmıştı. Gece boyunca garip sesler duyuldu. Tavan arasında adımlar, gıcırdayan kapılar, fısıltıya benzeyen sesler. Aile bunu önemsemedi. Fare olabilir dediler, rüzgardır dediler. Günler sonra komşular sessizliği fark etti. Kapı çalındı, açan olmadı. Çiftliğe girildiğinde evde kimse görünmüyordu. Ama bir şey yanlıştı. Ocak hala sıcaktı. Taze ekmek kesilmişti. Hayvanlar düzenli şekilde beslenmişti ve yatak yeni kullanılmış gibiydi. Orada birileri yaşamıştı ama ev sahiplerinden hiç haber alınamadı. Sanki evin içindeydi ama görünmüyordu. Yetkililer günlerce arama yaptı. Bir şey bulundu ama kimse sorumluyu bulamadı ve geriye tek cümle kaldı. Ayak izleri eve giriyordu ama hiçbiri dışarı çıkmadı.